Evet. 3D model parçalarımızı sahibine teslim edelim. Bakalım takabilecek miyiz?
Teşekkür ederiz.
Tamamen göz kararı ölçüleri alındı ve bu yüzden hata payları olma ihtimali yüksek. Rahat takabilirsin.
Ha, oldu bak. Fişek gibi oldu ha.
Tamam. Bu gayet iş görür.
Ensat'e teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ve yeni bir tutorial'a daha hoş geldiniz değerli takipçilerim ve bu videoya yolu düşen herkese tekrar selamlar. 3D print kullandığımız başka bir çalışmayla daha birlikteyiz. Bir notebook soğutucu standın kırılan tırnaklarını göz kararı aldığım ölçülerle tekrar modelleyerek bastım. Sonuç gayet güzel ve olumlu oldu. Bunun çizim aşamalarını da yeri geldiğinde gürültülü bir ortamda ve sessiz sakin bir ortamda kayda aldığım için o esnada pek konuşamadım doğrusu. Sizlerle birlikte şimdi yapım aşamalarını tekrar seslendiriyor olacağım. Bu yüzden sürçülisanımız olursa affola. Yine oldukça basit komutlarla kullanacağımız bir AutoCAD değil, 3D Max üzerindeki mesh ve poligonları deforme ederek yapacağımız bir modelleme olacak. Bu sefer 3D Max kullanmamın sebebi bir kutu modeliyle başlayıp bunu deforme etmenin daha kolay olması. Poligon, mesh ve vertex noktalarıyla oynayarak bir kutuyu çok daha farklı bir biçime sokacağız. Uzun zamandır kullanmadığım bir yazılımdı kendisi. Birazcık hatırlayıp kurcalamak istiyorum. Tabii bu çalışmayı kayda almadan önce ben bir kısmını fizibilite etmiştim. Şu anda sıfırdan başlamayacağım, o yüzden ekranda birkaç şey mevcut olacak ve onların üzerinden ilerleyeceğim. Modelleme için toplam harcadığım zaman yaklaşık 1 saat ve bunun 20 dakikası da print işlemleriyle. Tabii yine tüm bunları tek bir günde yapmıyorum. Bu videoyu aslında ben Ağustos'ta çekmeye başladım. Şu an seslendirmesini Kasım'da gerçekleştiriyorum. Düşünün artık mevzuyu. Keyif alacağınızı umuyorum.
Gördüğünüz üzere ancak temelde kutuyu çizerken bir box'tan başladım ve burada segment sayısını şöyle belirlemek gerekiyor tasarıma başlarken.
İşleme geçiyorum.
İhtiyacımız doğrultusunda. Böylece daha sonra bunu Convert Editable Poly yaptığım zaman Buradaki yüzey ve yani poligon ve vertexlere göre gerekli bozma işlemlerini gerçekleştirebileceğim.
Şimdi kopyasını aldığım parçanın bir tanesini bir ayağın bir parçası, öbür parçasını da yine öteki ayak yapacağım. Sadece aralarında ufak değişiklikler olacak. Ölçüleri göz kararı aldığım için birini daha geniş, birini daha dar yapacağım. Şu anda kutuyu bölüntüleyerek sek sayısı ile üst kısmından ufak bir extrude verdim. Oradan tekrar genişleterek şu an ekranda gördüğünüz aşamaya getirdim. Gördüğünüz gibi sağda Modifier List içerisinde Polygon, Edge gibi seçenekler var. Buradan seçerek nasıl bir yükseltme yapsam diye düşünüyorum. Şimdi bunu olduğu gibi yükseltip parçanın üst kısmını yapabileceğim gibi burayı 180 derece aşağıya döndürmeyi düşündüm. Böylece bu yeni parça, bu ilk parçanın ayak kısmı, yani bizim notebook standının alt kısmındaki tırnak yuvasına tekabül edecek. O yüzden de bu kolay takılıp çıkarılabilmesi için kenarlarını biraz puff'la yumuşatmış oldum. Şimdi çevirdiğim parçayı tekrar yükseltmek için alanları seçiyorum poligon modunda. Poligon modunda kameranın görünmeyen kısmındaki yüzeyleri de seçiyorum ki sorunsuz bir şekilde extrude edebileyim. Peki ne kadar yükselteceğim? Yaklaşık bir 3 santimetre kabul edeceğini düşündüğüm için yani 2,5 santim notebook'un kafadan yüksekliği olduğundan 25 garanti. 25 birim yazdım aşağıda Z eksenine koordinat gibi.
Yukarı kısımda da bilgisayarı oturttuğumuz zaman bu üniteye aşağıya çarparak bu tırnağa çarpıp standtan düşmesini engellemek istiyoruz ya. Bir de buraya ufak bir tırnak yüzeyi daha çıkartarak ona takılı kalmasını, kayıp üzerinden düşmemesini sağlamak için buraya da ufak bir extrude vermek için şimdi burada da ufak bir değişiklik yapıyorum. Tabi hassasiyet olarak milimetreler düzeyinde çalışıyoruz. Şimdi buradaki yüksekliği de çok abartmadan ve üzerine el ve bilek temas edeceğini düşünerek rahatsız etmeyecek seviyede gerçekleştirmeye çalışıyorum. Üst taraf kabaca bitti. Daha doğrusu parçayı da kabaca tamamlamış olduk. Epey sivri köşelere sahip. Şimdi bu alt kısmı genişlik olarak gireceği tırnak yuvasına uygun bir şekilde azıcık daha inceltmem lazım. Bunun için yukarıdaki modifier listelerinde scale gizmo'yu kullanacağım. Pardon, tam seçemedim. Ölçekli gizmo ile gördüğünüz gibi seçili tüm yüzeyler ve buna bağlı olan bölüntüler birlikte ölçeklendirilebiliyor. Tam istediğimiz sonuca yakın bir değer elde ediyoruz. Şimdi mukavemeti de biraz arttırmak için bu yan taraftaki küçük parçalarla bu tırnağın en zayıf noktası bu dipteki ince kolon. Buradan yukarıya doğru farklı bir geometride kiriş atabiliriz. Buraya uygulanacak olan kesme kuvvetini birazcık daha dağıtabilmek için yüzeye dik veya yüzeye eğimli bir başka yüzeyin başlaması burada parçanın esneme ve kırılmasını zorlaştıracağı için daha dayanıklı olmasını sağlayacaktır.
Aşağı yukarı simetrik bir deformasyonu da karşı tarafta gerçekleştiriyorum. Bu sağ ve sol ucun yukarıda olmasının sebebi takacağımız yüzeye takarken sürgü şeklinde hafif bir büküme kuvvetiyle yuvaya geçirebilmemiz için kaydırma hareketiyle takacağız çünkü bunu yerine. Yine 2 milimetre gibi bir değeri referans alarak yükseltiyorum. Yandan baktığımızda da fena durmuyor. Şimdi en sevdiğim modifier'lardan olan Turbo Smooth'u parça üzerinde birazcık kullanmayı deniyorum. Ne kadar daha güzel ve estetik köşelerden arınmış bir parça elde ettiğimizi görüyorsunuz. Ama bununla birlikte tabii her yüzey alanı, yani bölümler bu Turbo Smooth etkisini değiştiriyor. Mesela ayak kısmına yoğunlaşacağım birazdan. Bu smooth tek başına smooth daha çok render aşamasındaki görüntüleri düzeltmeye yarayan bir modifier. Şu an benim çok işime yaramayacak. Daha çok görselleştirme üzerinde kullanıldığı için 3D Max orada faydalı olabiliyor. Onu sildim. Turbo Smooth'a geldiğimizde aslında ayak kısmında biraz kayıp yaşıyoruz. İstediğimiz sonucun biraz dışında tuhaf yüzeyler oluşuyor haliyle. Çünkü Turbo Smooth'a uygun bir materyal tasarımı yoktu orada. Ana gövde yine kaba kaldı. Diğer kısımları yumuşadı. Böyle de fena durmuyor ama bu tür yüzeyler 3D print yapılacağı zaman Slicer yazılımında sorun oluşturabilir. Yani bunu çıktıya vermek istediğimde dilimleme programı buradaki yüzeyleri işleyemeyip hata verebilecektir. Bu yüzden mümkün olduğunca Turbo Smooth'u kullanmayacağım şimdilik.
Bu ufak pürüzleri giderebilir miyim diye parametreleri değiştirmeyi denedim ancak şu an için olumlu bir sonuç yok. Bu yüzden kullanmayı pek düşünmüyorum. Yandaki mukavemeti arttırsın diye yaptığımız kulak kiriş parçası gördüğünüz gibi daha sivri bir yüzeyle yukarıya tutuldu. İlk hali daha iyiydi. Neyse, şimdi yandaki diğer parçadan devam ediyorum. Seçtiğim bölüntü çizgilerini yine modifier'la yükseltip ayarlamak da mümkün. Şimdi yine burada da Scale Gizmo ile ebatlarını biraz değiştireceğim. Aynı şekilde yine Extrude diyerek bu yüzeyleri geliştirip yukarıdaki tırnak kolonunu inşa ediyorum. İnce kolonun dışında 2,5-3 mm gibi bir dışarıya çıkma gerçekleştiriyorum. Taşma diyelim biz ona. Bir kulak tarafını da benzer şekilde ölçeklendirmeye çalışıyorum. Aslında bu kulakları yapmayı şu amaçla düşünmüştüm başta. Bunu taktığım yüzey sürgülü bir şekilde tarağa benzeyen tırnaklara sahip kaydırılan sürgü içerisinde. Onlara takılıp daha sıkı ve sağlam durmasını sağlayabilirler diye bu kulakları yapmaya başlamıştım başta ama çok da gerekli değiller aslında. Şimdi sadece üst yüzeyi seçerek orayı extrude ile yükselteceğim. Yandaki kulağın bir parçasının da yukarıya uzaması dayanıklılığı artırmak için faydalı olacaktır. Onlara onun için dokunmadım. Olduğu gibi yükseltmiş oldum. Bu ötekinden biraz daha farklı bir kulak olmasını istiyorum.
Çünkü bu iki parçadan 2 adet basmış olacağım. Böylece elimde toplam 4 adet kulak parçası olacak. Eğer o bir tane daha kalın olan model olmazsa diğer iki tane ince modelle işi bitireceğiz. Buradan bakınca da değişik bir görüntü oluştu. Ve çok abartı olmadan yüzeydeki açıyı koruyabilecek şekilde ama tam 90 derecede olmasını istemiyorum. Çünkü bilgisayar ağırlığı bu parçaya uygulandığı zaman bir miktar aşağı doğru kastıracağı için o yüzeyde hafif bir eğim bıraktım. Tırnağı da ufak bir açıyla bu yüzeyden yine 2,5-3 mm gibi bir mesafede dışarıya extrude ediyorum. Bununla birlikte biraz daha estetik kazandırmaya çalışırken köşeleri küçültüyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Tırnakların arasında çok az yükseklik farkı da var. Bu da Ultrabook gibi ince kasalar ile normal notebookların kullanımında uyum sağlayacaktır. Evet, iki parçam kabaca bittiler. Şimdi bunları dışarıya ihraç edeceğim. Other Format seçeneği ile export yapacağım. STL litografi seçeceğim. İstersek objede kullanabiliyoruz. Şu an sanırım iki parça beraber seçiliydi. STL dosyanın formatında binary veya ASCII seçebiliyoruz. Gerçi her ikisini de destekliyor bu görmüş olduğunuz Windows'un entegre 3D Builder yazılımı ile 3 boyutlu yazıcı yazılımları. İkisi birlikte export edildiği için aynı kırmızı düzeyde gözüküyorlar. Ama bunları bu şekilde aralarında mesafe ile yazdırırsam benim için baskı süresini uzatacaktır. Bu yüzden onları baskı alanına daha iyi yerleştirebilmek için parçaları tek tek STL olarak export edeceğim. Hangisi seçili ise ekranda şu anda gördüğünüz soldaki parçayı export ediyorum. Buna bir isim verip aynı klasöre çıkardım. Şimdi ötekini de yine export ediyorum. Aynı klasöre çıkartıyorum.
İsim verip bundan sonraki aşamada artık yazıcıya gönderme kısmı olacak. Ve gördüğünüz gibi basım alanında artık ikisi farklı parçalar olarak görünüyor. Son bir revizyon işlemi daha gerçekleştirmek istiyorum parçalar üzerinde. Ve aynı zamanda vertexlerle poligon dışında edge'ler ile oynayarak da modifiye edebileceğimizi göstereceğim size. Şu an gördüğünüz gibi hepsini tek tek seçtiğimde tüm objeleri seçemedim. Küçük ince katmanlar kaldı. Bu yüzden görünüm ayarlarını değiştirip wireframe'e geçiyorum ve böylece görünür yüzeyin içinde kalan tüm segmentleri seçiyorum. Aynı zamanda bu işlemi dışarıdan alan taraması ile de o taradığınız alanın içinde kalan tüm noktaları seçebilecek şekilde de fareyle gerçekleştirebiliyorsunuz. Fena olmadı. Şimdi de ara kolonu biraz kalınlaştıracağım. Bunu da bu kez poligon modunda yüzeyi seçerek ve Move Gizmo ile olduğu gibi taşıyorum. Extrude kullanmıyorum burada. Y ekseninde kaydırma gerçekleştiriyorum. Kızak alanına girecek diğer ayağı da gördüğünüz gibi komple seçtim ve o seçim dörtgenin altında kalan bütün alanlar seçilmiş oldu.
Böylece wireframe'de seçim yapmadan daha hızlı bir şekilde sonuç alabiliyoruz. Görüntü uzayında arkada ne kadar obje varsa bu alan içinde bulunan tüm noktalar dahil ediliyor seçime. Şu an vertex modundayım. Tüm noktalar ayrı ayrı seçildi. Bakın ne yapacağım. Sadece köşeleri ortak seçerek Scale Gizmo ile onları biraz küçültüyorum ve köşeleri puff kırar gibi birazcık incelttim. Şimdi bu kez sadece dış kenarlara uygulamak istediğim için kamerada elle dönerek seçim yaptım ve yine onları küçültüyorum. Bu köşelerin yumuşatılması tamamen kızak yuvaya daha rahat takabilme ve hareket ettirebilme amaçlı gerçekleştirdiğim işlemler. Tam ortaya yükseltmemin nedeni de tatlı sıkı bir sertlik ile sağlam bir şekilde orada bulunmasını sağlamak. Düşmesini engellemek, üzerine gelecek olan ağırlığa göre hareket etmesini zorlaştırmak. Orijinalde bir kapı menteşesi gibi kolayca açılıp kapanabilen bir tırnak vardı bu standın üzerinde. Şimdi biz daha sert, sıkı bir kapak gerçekleştirmiş olacağız bu sayede. 3 veya 4 kiloluk bilgisayarları bile tartabilecek böylece. Veya stand dik konumdayken de rahatlıkla taşıyabilecek. Şimdi parçalarımı yine export ediyorum. Daha önce aldığım çıktıların üzerine kaydedeceğim. Veya revizyon olarak kaydedeceğim. Böylece elimde 4 adet STL obje oluştu. 2 takım, 2 adet, toplam 4 parçadan baskı alacağım. Printer arayüzünde şu anda yerleştirdiğim düzleme ve Bir tanesini yatay düzlemde print edeceğim. Bu sayede katmanların yatay olarak inşa edileceği bir parça ile ötekini de dikleştireceğim ve onda da yatay dilimleme işlemi olacak. Bunu bir nevi parçanın kırılma toleranslarının farklı olmasını sağlamak için yapıyorum. Olur da katman birleşim noktasından kırılmak isterse kırılabilecek veya dayanıklı olarak direnç gösterecektir. Baskı işlemini rahat gözlemleyebilmek için aralarını çok açmıyorum. Ve bu sayede basım süresini de çok uzatmamış olacağım. Oryantasyon menüsünde ince ayarlamalarımı yapmaya devam ediyorum. Baskı anında video alacağım için görüntülemeye en uygun sehpanın ön tarafına yerleştirme gerçekleştirirken konumlama bittikten sonra baskı parametrelerini ayarlıyorum. Zaten kalın bir çözünürlükte bastığımız için sık sık destek atılması gerekmeyecek. Şu anda gördüğünüz ön izlemede 0,4 mm hızlı taslak kalitesi ve boş yüzeylerde support kullanılarak bir çıktı ön izlemesi elde ettik. Bu da bizim için yaklaşık 22 dakikalık bir süreye tekabül ederken 8 gram gibi bir malzeme kullanılacağını gösterdi. 0,4 mm taslak hızlı kalite. Supportları da seyreltmiş bulunmaktayım. Malzemelerin iç boşluğunu da %15 ila 20 gibi tutabiliriz. Bakın birazcık değişiklik yaptığımda 27 dakikaya çıktı. Şu anda 3 katman basıldı ve devam ediyor işlem. Ön tarafta gördüğünüz çizgiler support parçaları. Orada havada kalacak olan kolonun dik bileşenini yer çekimine karşı desteklemiş olacağız. %22'lik basım işlemine 6 dakikada ulaştık. Toplam basım süresi de 24 dakika gibi bir şeydi. Küçük miktardaki mavi PLA'yı bitirdikten sonra griye geçtim. Gördüğünüz gibi burada katman kalınlığını daha iyi görebiliyorsunuz. Gri renkte kademe kademe dilimler var. Ve böylece bir çalışmanın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere.
Teşekkür ederiz Enis abiye.
Kaydırmada sorun mu yaşıyoruz?
Evet, kaçmada birazcık sorun yaşıyoruz.
Tamam, başka bir tane dene.
Sanırım böyle olması gerekiyor.
Biri biraz daha kalın, biri biraz daha ince. Evet, doğru yön. Tatlı sıkı olsun diye düşündük ama biraz fazla sıkı oldu galiba.
Güzel olmuş ama. Ellerinize, kollarınıza sağlık.
Bu işi görür gibi biraz daha kayabilirse çok iyi olur.
Yalnız 4 tane var, ben bunu çözemedim.
İşte evet, ikisi farklı model, ikisi farklı model. Şu biraz daha yeni galiba.
Ama gayet başarılı.
Aslında falçata veya bıçakla biraz törpülenebilirler.
Yalnız bu nasıl olacak ki? Böyle mi, böyle mi olacak?
Heh, evet o şekilde, evet o şekilde. Birazcık eğlenmeleri lazım.
Birazcık ateşin altında, kısık ateşte güzel bir
Çakmakla da yapılabilir bu arada.
çakmakla da güzel bir şekilde tutturulabilme imkanları var.
Neyse, bu da iş görür gibi ha bak. Bu düşürmez.
Ama bunu düşünmez oğlum.
Biraz biraz esner ama evet.
Abi ateşi diyor ha, fişek gibi Ensar. Bunu YouTube kanalımıza koyalım.
Şu bak, şu gri kanalı evde bıçakla sıyırırsan rahat takabilirsin.
Kanalımız. <laughs> Ha, oldu bak. Fişek gibi oldu ha.
Tamam, bu gayet iş görür.
Ensat'e teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Başka bir çalışmada yeniden görüşmek üzere.